Türk Metal Sendikası İskenderun 1 Nolu Şube Yönetimi olağan 4. Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Anemon Otel'de gerçekleştirilen olağan genel kurula Türk Metal Sendikası Genel Sekreteri Taliphan Kıyamaz, bölge şube başkanları, davetliler ve delegeler katıldı. Toplantı salonuna Genel Sekreter ve Türk Metal Sendikası 1 Nolu Şube Başkanı Çakır Varan'ın girmesiyle sloganlar atıldı, konfetiler patlatıldı. Divan Başkanlığı'nın oluşmasıyla başlayan seçim saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Daha sonra Şube Başkanı Çakır Varan'ın konuşması gerçekleşti. Türk Metal Sendikası İskenderun 1 Nolu Şube Başkanı Çakır Varan, İskenderun Şubemizin genel kuruluna katılım gösteren davetlilere ve delegelerimize teşekkür ediyorum diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Aynı saatte Türk İş Genel Sekreteri, Türk Metalimizin lideri, işçinin umudu, ağabeyi, Sayın Genel Başkanım Pevrul Kavlak Bey'in katılımı ile Çerkezköy Şubemizin genel kurulu yapılıyor. Genel kurulumuzdan Çerkezköy Şubemizin genel kurulunu selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Değerli konuklar, böylesine bir coğrafyada, Orta Doğu'daki ateşe bu kadar yakın bir bölgede nüfus dengelerinin alt üst olduğu, sosyal yapının bile bozulduğu, hak mücadelesi vermek kolay değil. Çaresiz insanların kayıt dışı işlerde acımasızca sömürüldüğü bir ortamda emek kavgası vermek kolay değil. Ama zoru kolay kılanlar var. Her türlü desteği veren, yol gösteren, öncülük eden, bizi zafere ulaştıranlar var. Onlara, genel merkezimize, başta Genel Başkanım Pevrul Kavlak olmak üzere tüm yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Biliyorum ki başımızda siz, yanımızda bu kardeşlerimiz oldukça zafer hep bizim olacak. Koşullar ne olursa olsun Türk Metal bayrağı hep en yukarıda olacak. Ne mutlu bize, ne mutlu Türk Metalliyim diyene. Sayın Genel Sekreterim, değerli katılımcılar.
Genel kurulumuzu sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın zor bir dönemden geçtiği günlerde yapıyoruz. Yakın geleceğe ilişkin bir umut ışığı da gözükmüyor. Hemen yanı başımızda patlak veren savaş neredeyse bütün dünyada deprem etkisi yarattı. Savaş ticarette daralma, üretimde belirsizlik ve istihdamda azalma olarak kendisini gösterdi.
Türk Metal Sendikası Genel Sekreteri Taliphan Kıyamaz ise Genel Başkan Pevrul Kavlak'ın selamlarını ileterek başladı konuşmasına şöyle devam etti.
İstese de uzun yıllar şube başkanlığını yaptığı Çerkezköy şubemizin de bugün genel kurulu olması hasebiyle orada olmasının gerektiğini söyleyerek genel kurulumuza başarı dileklerini sizlere yürekten sevgi ve selamlarını iletiyor. Sendikamız Türk Metal 2023 yılında 60. yaşını kutlayacak. Hepimizin hafızasına da kazındığı üzere bu 60 yıllık yaşamı boyunca temsil ettiği kesimin üyelerinin
Yapılan konuşmalar sonrasında divan kurulu kongredeki maddeleri görüşürken daha sonra seçime geçildi.